Koştum koştum geldim. Günaydın. Çayımı içiyorum, biraz peynir koydum. Vallahi erken erken çayımı içiyorum. Gece kaldım mı içilmiyor, terliyorum. Hatta ben sabah erkenden bir de bakkal yaptım. Özel bir ihtiyacım yoktu. Takıldım. Şimdi dedim ben arayacağım. Bugün en iyisi dedim bakkala buradan. Git git git. Saat sekiz. Gittim. Ama diyorum ya ben çok takılmam hiçbir şeye. Bunu aldıysam bunu aldım. Sıkıldıysam sıkıldım. Biraz güzel şu anda sabah olduğu için tabii. Şimdi dünkü sıcak geliyor aklıma. Akşamki şu an lokum. Kendi kendime diyorum ya ne güzel hava. Esiyor püfür püfür. Hatta kar da yağıyor. Hayal gücümüzü oynatalım vallahi yerinden. Niye belki e, bugün Diyarbakır'da veya Adana'da da olsaydık kırk derece elli derecede yaşamak zorunda kalırdık. Ha diyeceksiniz orada nem yok. İstanbul'da nem olduğu için bunaltıyor. Bir de beyinsel düşündüğümüz zaman psikoloji onu da kaldırabiliyorsun. Dün ne yedim? Antalya'da kırk derecede kelle paça yiyorduk. <laughs> Demek ki vücut dikkat edeceğiz. Tansiyonumuz varsa oynadığına. Canlarım ya kaç gündür ben ee, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Çok da üstünde durmadığım konular gerçi. Çünkü ben her şeyin farkındayım. Şu anda ee, ne var biliyor musunuz? Siz de farkındasınızdır. Çok duyarlı olduğunuzu biliyorum. Bazı kanallardan böyle dost gibi yanaşıp o kanala, o kanala, o kanala bilgi topluyor. Ondan sonra birbirlerine sunup ondan sonra ortaya atabilmek için hazırlık yapanlar. Benim hakkımda bile ileri geri söyledikleri, ben düşmanmışım, barıştığım kişilerle hala kinim varmış. Ne kadar çirkin şeyler ya. Affettiysem affetmişimdir. Bitmiştir. Konu ne ki? Neyi paylaşamıyoruz ki? Biz aile konusu değil ki bu. Bu YouTube'da dostane sevdiğimiz kişilere kırılmışızdır, barışmışızdır. Olay bitmiştir.
Yani bir kişi mi var, iki kişi mi var? Böyle şey yapıyor. E, ortada şu anda bazılarıyla çok samimi ve laf taşımak için, bazılarıyla da konuşmuyormuş gibi laf götürüp getirebilmek için içine de tabii nifak sokuyor, yalan sokuyor. Yalansız olmaz bu iş. Doğruyu çünkü çeviremezsin. Nasıl çevireceksin ki? O doğru söylemiştir. Sen onu çevirmen lazım. Hayır. O düşman. O inan e, barışmıştır ama intikamı içindedir. O tarafı, o tarafa, o tarafa, o tarafa bakalım ne patlayacak ortaya. Ha benim çok enterese etmez. Ben üstünde durduğum şeyler değil. İstediklerini söylesinler benim hakkımda. Ben buradan da söylerim. Her kimin arkasından konuştuysam benim inkar edecek hiçbir şeyim de yok. Korkacak zaten hiçbir şeyim yok. Allah aşkına. Çekinecek hiçbir şeyim yok. Ben on beş senedir başımda bir erkek olmadan hareket ediyorsam bunun hesabını da hiçbir kişiye vermem. Benim özel hayatıma da girdikleri an hiçbir şey yapmam. İzlenmeleri ilerlesin, şey derim, kolay gelsin. <laughs> Hatta ben ee, bana atılan bir şey var. Kişiye soracağım. Yani ne amaçla attın, ne zaman attın, niye attın? Bunu da merak ettiğim için. Öyle çok üstünde duracağım için değil. Soracağım. Sadece merak ettiğim için. Yani çok da umurumda değil. Zaten bir sene önce bunun davasını biz gördük, ta- tartıştık, konuştuk. O bana konuştu, ben ona arkasından konuştum. Oturmuş, bitmiş, kapanmış olaylar. Şimdi açmaya çalışıyorlar. Ha bir laf var ya, yara kabuk bağlamıştır, kaşımam lazım diyen kişiler dolaşıyor ortada. Kaşıtıp kanayım diyor, aksın diyor biraz diyor. Herkese sıçrasın, sadece ben yanmayayım ortada diyor. Anladın mı? Anladınız mı? O kişiye de bu mesaj gitsin. O kan böyle dağılırken yara en çoğu sana sıçrar. Bana değil. Çünkü benim işim olmaz kaosla.
Hiçbir işim olmaz. Ben kimsenin arkasından, önünden konuşmam. Bittiyse bitmiştir. Kestiysem kesmişimdir ilişkiyi, bitmiştir. İlişkiyi kestikten sonra ay o da bunu burada yapıyor, o da şunu da burada yapıyor diye koşturmam. Bitmiştir benim için. Perde kapanmıştır. Ne deriz? Allah'a havale ettik. Bitti olay. Biz öyle yetiştik ya. Kaşımak için uğraşmayız yarayı. Kırılmışızdır, üzülmüşüzdür. O bizim içimizde kalır. Ona buna da yok ben ona affettim ama düşmanım hala. Çok çirkin şeyler ya. Bir şeyleri e, kendinizi müdafaa ederken lütfen birilerini de böyle öne sunmayın. Bunu yapanlara söylüyorum. Yani kapanmış yarayı hala kazımaya da gerek yok. Biz insanız ya. Hatalarıyla, yanlışlarıyla. Kime kızayım ben? Yalan. YouTube yalan. Kime bozuk atayım? Aa, hakkımda konuşurlarsa tabii ki müdafaa ederim kendimi. Aciz bir kul dedim ki. Bir de kimsenin lafıyla ben kimseye laf söylemem. Ben otururum, süzerim, araştırırım, beklerim. Beklerim. Ben kendi beynimle hareket ederim. Biri bana git oraya saldır, buraya saldır derse ben hayatta o işi yapmam. Beni kimse satın alamaz. Hiç kimse. Ben onu önce kendim süzeceğim. Nereden gelmiş bu? Ne zamandır bunlar konuşuluyor? Ben farkındayım. üç ay, dört ay. Hislerim çok kuvvetli. Bazı insanların hareketlerinde gördüğüm için daha iyi eminim. Yani kalkıp da demiyorum ki kimse kimse yüzüne bakamaz. Bana ne, ister baksın ister bakmasın. Orası da beni ilgilendirmez ki. Ben kendimden mesulüm. Ben ailemle mutluyum ya. Dışarıdan birilerinin beni ya övmesine de artık gerek duymuyorum. Ben kendimden eminim çünkü. Yanlış yaptıysam yanlıştır. Bu hayat benim. Bu hayatı ben yaşıyorum. Benim acılarımı kimse bilmez. Benim yaşadıklarımı kimse bilmez. Her zaman söylediğim gibi. Benim geçmişimi de kimse bilmez. Bilemez çünkü. Benimle o ayakkabıları giymedi ki. Benimle o geceleri koşturmadı ki.
Benimle o kanlar revanı içinde kalmadı ki kimse. Yalandan yere beni yani böyle yargılasınlar. Onları ben acı çektim. Benimle o nezaretlerde bulunmadı ki, o şubelerde bulunmadı ki. Neyin bu davası kafası anlamıyorum ki. Çok basit şeyler. İki kelime orada söyleniyor. Kapıyorlar, taşıyorlar. Aa, Sevim de böyle böyle. Oradan alıyor öbür tarafa. Şu anda herkesin arkasında bir düşman. Ha, kaos yapmaya çalışan bir kişi var. Ha, emellerine ererler, beni ilgilendirmez. Çünkü ben hemen hemen hiç kimseyle görüşmediğim için görüşmeyeceğim anlamına da gelmez. Ama benim konuşacak fazla bir şeyim yok ki birinin hakkında. Bildiğim bir şey yok. Bildiklerimi ben arkada saklarım. Allah'tan korkarım. Onlar bana aittir. Onlar böyle ortaya pat diye atılıp dökülmeyecek şeylerdir. Yani tercih pilavı gibi böyle şimdi az kaldı. beş altı gün içinde bir patlak verir. Ama e, ben ilk kanala, ilk kişiye sormak istiyorum. Bilgi almak için. Yeni mi atıldı, daha önce atılan şey mi? O yazı. Onu merak ediyorum. Bir sene önceki olaydır belki. Kaosa çekmek için de uğraşabilirler bile bile. Dertleşmiştir biriyle, anlatmıştır. Net anlatmaya da bilir. O onun sorunudur. İnsanların kişiliğinin sorunu. Ben neti severim ama karşımdakine de çok kızmam. Çünkü herkes kendini, ben Sevim'imdir, o Ayşe'dir, o Fatma'dır. Değişik anlatırlar. Benim de canım bugün beyaz peynir çay. Katkı. Sadece ben buradan şöyle diyeyim. Çok güzel bir kaosu sürüklüyorlar. YouTube'dakileri diyeyim. Belki çok önemli değil. Şahsıma gelmediği sürece karışmam.
Çok da karışmam, şahsıma da bir şeyler deseler. Bazı şeyler çok böyle yalan dolan. O, ben benim de otuz kere düşünürüm diyorum ya. Çok süzerim. Bu bunu söylemiş ama niçin? Karşıdaki ne söylemiş? O ona vermiş onu ama ne muhabbet. O ona niye gelmiş? Süzer süzer öyle kuru kuru bana gelip de al sana bunu gönderiyorum denmez. Demek ki bir şeyler kaynıyor, dolaşılıyor. En azından ben şöyle ki o yaptığı hatayı kişiye niye gönderdin? E bana gönderseydin. Ne bileyim, insanların beyinlerini okuyamıyorsun ki, açıp hissedebiliyorsun, tamam. Hisler kuvvetli. Ama beyinler değişik. Sen bu çayı çok güzel görürsün, ben de güzel görürüm ama karşı taraf ay iğrenç der belki. <laughs> Öbür taraf ay çok koyu der. Gayet de normal demek ki insanların. Bu arada ses yok gördüğünüz gibi. Çünkü çocuklar uyuyor erken saat. Her sabah bu saatte kalkıyorum, çayımı içiyorum erken erken. Ama e, söylemek istediğim kaos olduğunu söylemek istedim. Ortalığı karıştıran birileri var. Oradan topluyor, oradan topluyor, oraya götürüyor, oradan getiriyor. Bunu hislerim çok yüksek. Hissediyorsun ya. Bazıları rüyasına girer ya. Çok çok beni ilgilendirmiyor ama. Bak benim hakkımda da konuşsalar çıkarım iki kelime, kendimi açıklarım, çekilirim. Gerek var mı ya? Yani şu ailemin içinde huzursuzluk yaratmaya gerek var mı? Yakışır mı bana? Ben mutluyum. Bana sorsunlar, hakkınızda bir şey konuştuysam bana sorun. Ben cevabını o, buradan net de veririm. Bana sormazlar çünkü ben konuşmam. Ne garip değil mi? Bilsem de konuşmam. Bugüne kadar hiçbir kişiyi satmamışımdır. Bugünden sonra da satmam. Menfaati için yalakalık da yapmadım bugüne kadar.
Yapsaydım zaten çıkardım. Haklıyı da haksızı da kalkar orada müdafaa ederdim bilmeden. Çünkü böyle hani derler ya, böyle gözlüğü takarsın, önünü görmezsin. Sadece önünü görürsün çünkü önemli olan menfaatin. Arkana müdafaya geçerim. Geçmem. Geçmişte beni müdafaya geçmedi kimse. Bak. Çünkü ben haklıydım. Allah'a bıraktım. Dedim tek tek göreceğim bir gün. Olmuyor mu? Oluyor. Kim ne söylediyse hakkımda önüme düşüyor pat. Şu anda da düşecekler. Hani nerede beni çok sevenler? Hani nerede? Çok seviyorlardı ya. Çok dürüstüm ya. Hepsi arkamdaydı. Neredeler? Ya. Hatta şöyle diyeyim, belki çok ufak şey. Yine de değineceğim. Benim torunum doğdu. Beni çok çok sevenler neredeydi? Yaş günlerimiz oldu. Neredeydiler ya? Kuru kuru salavat getirirler ya. Ama bazılarında böyle tatlı tatlı pastalar, kıyafetler dedikleri gibi. Ben çok süzerim, çok süzerim bazı şeyleri. Şurası o kadar dolu ki. Ama beni karıştırmasınlar da ne halt ediyorlarsa etsinler, ne yiyorlarsa, kimin arkasından gidiyorlarsa gitsinler. Ben biriktiririm. Ben severim biriktirmeyi. Hoşuma da gider. Böyle kendi kendime de <laughs> gülerim. O biriktirdiklerimi dinledikçe, gördükçe izlerim. Çünkü bazılarının kare-, karakteri satışı oluyor. Parayla satın alabiliyorsun. Oturmamış. Ama gelsin beni karakterimi alsınlar bakalım. Alınmıyor. Parayla alınmayan çok şey var.
Çok. Ben hiç kimseyle dertleşemiyorum. Neden? Hatta geçen bir şey dikkatimi çekti ya, böyle bir hafta oluyor. Telefon açtı böyle derdimi tam anlatacağım. Telefon geldi, kapattılar bak. Ya ben para istemeyeceğim ya, korkmayın kimseden. Ben sadece dertleşebilmek. Ben bunu aynı gün iki kere yaşadım ya, şoklardayım. Tövbe dedim. Dertleşecek veya e, kendi derdini anlatabilecek kimse yok. Çünkü öyle görmüşler. Kendi kendime korktum. Ay dedim tövbe. Ben burada YouTube gerçekten dün meleğimle de konuştum. Seni diyor o kadar seviyor ki seni izleyenler diyor. Öyle bir müdafaa ediyorlar ki diyor. Melek de benim bir ablam. Ablam ya ablam. Benim ablam yok. Ha var da yok. Belki beni takip ediyor ablam. Gerçek ablam. Belki takip etmiyor bilmiyorum. Ama melek gibi beni müdafaa eden yok. Seni diyor o kadar güzel müdafaa ettiler ki diyor. Çok hoşuna gitmiş, gururlanmış bir ablam olarak. Çok da hoşuma gitti. Ha, bir ablam var tabii ki. Allah katında da babamın ilk çocuğu. Ne zaman gördüm en son derseniz, en son gördüğümde <laughs> on iki sene olmuş. Ya arada bir yazıyor, yazıyoruz o kadar. Nedenini ben bilmiyorum. Sorgulamıyorum da. Herkes olduğu yerde mutlu olsun. Diyorum ya, aile aile içinde kalır. Ee, beni takip edenlere özellikle canlarım var orada. Her gün yazıyorlar. Allah razı olsun bu cuma günü hürmetine. Allah ne sıkıntılarınız varsa rahata erdirsin. Belki yazmayan, izleyen de var. Ben biliyorum, hissediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Bir sıkıntıları varsa böyle selamete çıkarsın. Düşmanlıklar varsa def etsin. Cümlemiz inşallah diyorum. Şu anda bir düşmanlık, hani nasıl dedik Türkiye içinde böyle bir düşmanlık döndü, dolaştı. Şu anda da bizim YouTube'da var. Çok tatlı bir iki bayan güzel bir taşıma yapıyorlar. Oradan alıyor oraya, oradan alıyor oraya. Dost gibi yanaşıyorlar. Ha, bana değil ama, bana değil, onu da söyleyeyim. İzlediğim bazı kanallar var. Çok iyi analiz ediyorum.
Bir patlak verecek tabii ki. Hiçbir şey yani doğruları kapatamazsın. Su yüzünden böyle yağ gibi çıkar ya. Ortada kendi yanacak garibim. Oradan alıyor oraya götürüyor, oradan alıyor oraya götürüyor. Taşımaya çalışıyor işte, bir mücadelede. Ama öbürkü tarafta ne olacak bilmiyorum. Orayı da düşünmüyor zaten. Düşünse bunu yapmaz. Seviyor kaosu kadın. Mutlu oluyor demek ki. Aa, çok mu umurumda, bir kahkaha atar geçerim. Böyle yaparım ha, demediğim laf içinde. Ha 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 demiştim. Ne olmuş yani? De derim. Çok da takılmam. Ay çok güzelmiş bu beyaz peynir. Esra seçmiş bu sefer. Bana bak. Aç karnına güzel gidiyor da. Esra şimdi kalkınca bana zaten tabak hazırlıyor. Kendine hazırlıyor. Şöyle tabakları koyuyoruz. Bu ara şey de oturuyor. Sarem de oturuyor. Çocuklar zaten sıcaktan hiçbiri oturamıyor ya. Şey diyecektim ya. Şu kuş meselesini de <laughs> söyleyeyim de. <coughs> İçime dert olmaz da güldüm. Bizim kafesin içinde şöyle e, yeşil bir kabımız var, tasımız. Sıcaklar bastırınca biz o tası su dolduruyoruz her gün, içine bırakıyoruz. Dün ben biraz çırpınınca kuş yukarıya aldım ya. Hemen gittim onu soğuk suyun altına tuttum. Zaten suyu var içinde, kendini sokacak, e, rahatlatacak. Demiş ya siz kuş bakmasını bilmiyorsunuz. Ben ne kuşlar bakmışım be gülüm. Ne kuşlar öttürmüşüm. Sen anladın. Birin birisine de yok kedi kapacak, o kapacak. Biz kimseye kaptırmayız, sen rahat ol. Biz sahip çıkarız canlımıza, kedimize de, köpeğimize de. Bak günde bir kere bu örtü yıkanıyor. Burada kediyi kovmuyorum yattığı zaman. Su gidecek, deterjan gidecek diye. Ha, dokunabiliyor muyum? Dokunamıyorum. Kıyabiliyor muyum? Kıyamıyorum. O kalkıyor, gidiyor. Ondan sonra örtüyü değiştiriyoruz. Bir daha <laughs> seriyoruz. Onların dili yok ya. Kuşuma sahip çıkacakmışım, bakamıyormuşum. Ver diyor. Ya bana aslında sitem ediyor. Bakamıyorsun. Yapma ya. Ne kuşlar bakmışımdır ben. Gel sana da bakayım diyeyim Türkçesi. İlk defa sanki bir kuşum oldu evde de.
Tabii bu yanlış çekilmesin, kuşmuş, hani Türkçe'de biraz uzatırız. <laughs> Kendi kendime. Hem gülüyorum hem söylüyorum. Bir şey bulamamış, kuşu yazmak için girmiş. Ya diyebilirsin, görmemişsindir suyu. Belki net gözükmüyordur oradan. Kafese koyduğum zaman yeşil tas gözükmemiştir. İçine bir tas koyun. Daha iyi olur. Hani demek var. Bakamıyorsunuz, kediye de kaptıracaksınız demek var. Bak. Ya Türkçeyi ya bilmiyoruz artık kullanmayı ya da ben bile unutuyorum bazı şeyleri, deyimleri gerçekten. <clears throat> Unutabiliriz, şey yapabiliriz ama orada yazarken ben üç kere dört kere böyle ıslatırım dilimi. Çünkü laf çıktı mı gider. Artık senden çıkmıştır. Ama geriye yutarsa sahibini bulmaz. Güzel şeyler yazıyorlar gerçekten. Ha, takıldım mı kuşa? Yok. Söylemek istedim sadece, içinde tas var. Bakmayı da biliyorum demek istedim aslında. Sitemim yok ona. Söylemiştir. Yorumunu yapacak bir şekilde. Sitemini yapacak. Hayvanların ölmesini istemiyoruz tabii ki. Kesinlikle. Ay tövbe. Dünyanın sonu geldi o zaman ya. Bizi de zehirlesinler. Bize de yine vursunlar, yok etsinler. Biz daha çok azdık onlardan. Yalan mı? Hani köpüşe bunu yapacaklar, insanlara yapsınlar. Böyle ayırsınlar veya hepsini toptan götürsünler. Yine üreriz inşallah. Ama o hayvanlara yapmasınlar. Dünden beri izliyorum. Gece sabaha kadar şey yaptılar, toplantıları yaptılar ama bilmiyorum sonuç ne oldu. E tabii ki sonuç güzel olacak. Bakacaklar. Bakacaklar. Hiçbir hayvana zarar veremezler. Bu dünya var ya, alt üst olur ondan Allah'ın yarattıkları. Felaket olur. Yani o felaketleri bekle o anda. Gün saymana gerek yok. Her canlı ya Allah'ın yarattığı ya biz nasıl karar verebiliriz ki onların ölümüne? Tövbe. Karıncayı bile. Geçen bayağı bir karınca oldu. Karınca duasını okudum. Bir de isim söylediler, onu da söyledim. Gerçekten gittiler biliyor musunuz? Ben bazen denerim duyduklarımı.
Bazen de gönderemezsin. Toz almış Esra. Dedim öldürmüyordur inşallah, kaçırıyordur. Yani bir karıncaya kıyamayız ya biz insanlar. Ama kıyanlar var çok tabii, o da ayrı. Onlara da ne diyeyim, hiçbir şey diyemiyorum. Diyorum ya, kadın düşmüş yola, dedikodu kanallarına, mutlu olmaya çalışıyor. Eline, beline, diline sahip olmuyor şu anda. Ama başına geleceklerin hiç de hesaplamıyor. Her yeri yakacak derler ya. Şiş de yanacak, kebap da yanacak. Farkında değil. Bir o tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa. Ama o kebap olacak olan kendisi ortada. Ya beklesinler bakalım, beklesinler. Öpüyorum sizi, Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı cumalar. Allah gönlünüzde ne istiyorsanız, ne hissediyorsanız onu versin. Güzel Mevlam çocuğumuzun, çoluğumuzun acılarını göstermesin. Hiç kimsenin. Ne mutlu bize, güzel çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Kolay değil. Hiçbirimizin imtihanı kolay değil. Daha imtihanımız bitmedi. Allah'a emanet olun.